Evet, selam arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var ve ilk defa Solar Smash videosu çekiyorum.
Selam arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu gezegeni yok etmek için Lina'dan taktikler alacağım.
<laughs>
Evet Lina, nasıl yok edelim bu gezegeni?
Şş, bunu tıklayalım.
Evet.
Buradan şuna tıkla.
Evet, uçaklarla yok edeceğiz.
Şuna.
Kırmızı uçaklarla mı yok edelim Lina'cığım?
Hı hı. Şu en baştaki kırmızı.
Bence maviler, çünkü maviler daha güçlü canım.
Kırmızı.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, seni seçtim.
<laughs>
Kız dur, Türkiye'yi yok ettik.
Ya Türkiye.
Allah'ım inşallah Türkiye orada değildir.
Türkiye, Türkiye.
Şurası Türkiye olabilir.
Şunu alalım.
Bak dur, dur.
Şuna.
Şurası Türkiye olabilir. Amanin!
Şimdi ben seçiyorum.
Bada bum.
Şimdi şunlardan.
Arkadaşlar. O, Lina. Benim roket neymiş lan?
Autobotlardan şu.
Polygon. Oha, sen de mi bunu seçtin?
Evet.
Canavar bu.
<laughs> Şuraya at, şuraya.
Bak şu deliğe attım direkt. Hazır mısın? Şurada bak. İçinden geçecek. Buradan biraz sonra ışın çıkacak. Arkadaşlar ışını görebilirsiniz de inşallah doğru ayarlamışımdır. Abi. Oy! Arkadaşlar deli kaçtı resmen.
Şunu şuraya at.
Bak bir tane daha. Arkadaşlar buradan ışını gayet rahat görebilirsiniz. Tam buraya sıkacak. Bok bok. Bir tane daha mı gelecek?
Şimdi dünya seçmeyeceğim.
Arkadaşlar bu dünyayı sıfırlayacağım.
Diyeceğim.
Çünkü çok kötü bir şey yaptım.
Başka dünya seç.
Evet arkadaşlar, bu gezegeni yok etmek için en önemli şeyimiz geldi. Bada bum.
Bada bu.
Şimdi arkadaşlar bu şey çok güçlü bir şey. Ben bunu direkt böyle taramalı tüfeklerimizle, ışın atan taramalı tüfeklerimizle yok edebiliyoruz. Ama bu aslında çok güçlü bir şey. Arkadaşlar böyle her yeri yok edebiliyorum. Milyonlarca insanı öldürdüm de burada niye insan yaşamıyor? Ya bizim yüzümüzden burada artık insan yaşamıyor. Dur. İnsanların yaşadığı bir yer oldu. Ulan nasıl? Oha, yine son bir milyar kişi öldürdü. Son bir milyar. Denizlerde yüzenleri de öldürüyoruz. Bu çok fena aslında. Abi şu yıldızla dur, ayı yok edelim yine. Ayı yok edeceğiz dur. Arkadaşlar aya bakar mısın? Şu ay. Şu uzay patlattığım şey aydı. Oo.
Her yeri yok ediyoruz. Az sonra buradan karşıya doğru bir delik açacağım. Açtım bile.
<laughs>
altı milyar insan öldürdük. Arkadaşlar az sonra gezegenin nüfusu sıfır kalacak. Arkadaşlar milyon insan kaldı. Milyarlarca kişi olan gezegende şu an sadece altı milyon kişi var. Onlar da bir milyon kişi nerede yaşıyor? Arkadaşlar bir milyon kişi nerede yaşıyor? Abi nerede yaşıyorsunuz? sıfır milyon ya. Arkadaşlar şu an bu, bu dünyada kimse yaşamıyor. Bakın. İstediğimi yapabilirim. Arkadaşlar bu dünyayı şimdi yok etme zamanı gelmedi mi?
Ben yapacağım.
Hazır mısınız?
Şu.
Bombalarımız geliyor. Evet, yine de tıklasın bo- bütün bombalarını. Hadi Lina'cığım biraz sen de at bomba. Her yere atalım, her yere atalım. Biraz arkaları da at kız. Her yere basıyoruz. Şimdi gelin. Ekranda çevirelim. Buradan sonrasını ben hallediyorum.
<laughs>
Arkadaşlar inşallah dünya bundan sonra yok olur. Yani milyonlarca bomba at. Hepsi patlıyor. Hepsi patlıyor. <laughs> Dünyanın sonu geldi. Evet.
Oo.
Çok fena.
Birazcık daha atalım.
Hazır mısın Lina'cığım?
Evet.
Bunu hiç denememiştik. Ahtapot. Şu ahtapota dönüşebilirsek keşke ya. Arkadaşlar ahtapota dönüşemiyoruz ama buna dönüşebiliyoruz. Harika değil mi? Bakar mısınız? Bu. Bu.
Ödüyor bana.
Meteoru lootlayabilir miyim? Aa gitti. Tamam. Arkadaşlar tabii ben o kadar güçlü değilim. Bu işi ustasından <laughs> öğrenmeliyim.
Şunu şunu.
Ve ustasını çağırdık.
Şunu.
Lina'cığım işin ustasını çağırdık ve badabum.
Bana bol. Altını yap. Altını açalım.
Altı da mı? Az sonra oyun kasacak. Oyunu utandırdık yine oyun çekecek az sonra. Hazır mısın? Belki. Ne?
Arkadaşlar hiç düşündüğüm şey olmadı ya. Ben çok büyük potlar falan sanıyordum. Abi bu ne ya? Minnacık. Minnacık dedim de bakma çok büyük. <gasps> Hadi bir tane bon.
Şu.
Bir de köpek.
Köpüş. Köpüş köpüş.
Uzay köpüşü. Zaten.
Uuu.
Evet. Ve şimdi geri dönüyoruz. Bay bay uzay köpüşü.
Şunu şunu şu.
Bay bay. Ha gitti. Monarch. Hadi Monarch atalım. Ne yapıyorsun ejderha?
<laughs>
Beni özledin mi lan? Aslında ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun? Sen fenaymışsın da. Oğlum hiçbir halt yapmıyorsun ha. Sen tembelin tekisin ya. Arkadaşlar burada dünyayı koruyabiliriz ama ben direkt dünyayı yok etmek istiyorum.
Şu.
Bunun için yapacağım şey dünya killer'ı üzerine atmak. Arkadaşlar şimdi dünyayı dünyaya son bir vuruş daha yapıyorum. Dünyaya artık vuruş yapamayacağız arkadaşlar. Evet, artık dünyaya vuruş yapamıyorum. Biraz kaldı. Şimdi işimiz bittiğine göre az sonra dünya yok olacak. Yine yapma. <laughs> Dur, zaten son anlarını yaşıyor garibim. Arkadaşlar dünyaya bir bug olduğu için olmuyor. Normalde bu ışın, ışın çok güçlüydü. O zaman güneş patladı. Arkadaşlar bu dünyaya son bakışınız olacak. O yüzden her şeyi kapatıyorum. Ve dünya artık yok. Arkadaşlar dünyaya son bir kez bakalım. Ve saygı dur. Bay bay dünya. Artık sen yok. Abi bu ne ya? Hala bu şey nasıl hayatta? Abi bu hala nasıl hayatta ya? Al lan. Arkadaşlar bu gebermiyor ya. Ne olur biri bana akıl fikir versin. Bu niye yok olmuyor? Aha yüzde sıfır oldu. Dünyayı tamamen yok. Arkadaşlar şimdi dünyayı yeniden çağırıyoruz. Evet dünyacık. Arkadaşlar reklam çıkabiliyor. Hayır. Kazaya bakın arkadaşlar, bunlar gerçek değil. Hala silecekte çalışıyor. <laughs> Evet dünyacık. Seni yok ettim. Ne düşünüyorsun bu konuda? Ulan ben daha manyağım. Hayır lan ben de manyağım. Görürsün sen. Benim
Çok.
kardeşimi çağırıyorum. Ve onu yok etmen imkansız. Persefon. Nerede lan bu? Aa, Persefon. O senin dünyanın kardeşi misin?
Evet.
Bak dünya ya beni yok edemediği için sen gelmişsin. Öyle mi?
Doğru lan. Kardeşime bulaşmışsın.
Deren. Asıl yeteri kadar gitti. Elma yer misiniz? Arkadaşlar arkadan sesler geliyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi bunun yanlarında bir şey var. Meteor atalım bir tane, ne yapalım? Oo, fena. Abi ben şuraya lan lan atamıyorum. Ya atamıyorum. Allah'ım plazma atacağım. Aa, plazma işliyor. Plazma işliyor. Al. Silah. Arkadaşlar burayı yok ediyorum. Evet, gezegeni yok ediyorum da. Oha, dünyada ne kadar kişi yaşıyorsa hepsi buraya gelmiş lan. Arkadaşlar direkt bu gezegeni yok etmek istiyorum. Bir şey yapamam. Lazerlerimiz işlemez bebeğim. Ne? Ne? Allah Allah. Şimdi ne yapacaksınız? Yapma. Onu yapma. Onu yapma. Yapma. Geri zekalı yapma. Aa, gezegenimiz yok oldu. Geri zekalı. U F O atıyorum lan. Atak U F O'su. Ne yapacağınız? Diyorum. Ve yok. dokuz milyar kişi yaşıyormuş ama bunu da on yedi meteor. Hocam üç tane <laughs> atmışım lan. Bir tane de bununla. Arkadaşlar yedinci seviye olmama az kaldı. Ve bunu artık bununla yok etmek istiyorum.
Abi o kadar büyük ki <laughs> gözüküyor yani, herkes görüyor. Al lan. Buraya da bir tane. Oha, ne yapıyor? Lan ne yapıyor? Oha. Yanında silahları var, onu da sıkıyor. Abi yuh. Abi yuh. Milyonlar geçiyor. Aa, U F O Monster. Abi bu çok daha büyük. Ve bu daha güçlü çünkü bu bir sürü minik şu U F O'lardan çıkarıyor. Ama bunların minik hali. Çok güçlü. Yani bunları yenmek çok zor olacaktır bence. Çünkü gerçekten bayağı güçlü. Abi bu ne? <laughs> Burası Star Wars'a döndü. Arkadaşlar Star Wars'ta değiliz. Abi oha U F O'ları. Arkadaşlar şu normal U F O'lardan atıyor. Şu U F O. Bunlardan atıyor arkadaşlar. Ama çok fazla atıyor. Arkadaşlar milyonlarca kişi oldu. Arkadaşlar bunlar çok fena zorluk çıkarıyor bizimkilere. O zaman bizimkilere yardım edelim değil mi? Şerefsizlik yapmayalım. Evet arkadaşlar. Buraları yok edelim. Hatta sadece silahları yok etsem yeter. Arkadaşlar şimdi bunların bir sürü mü? Yok ya. Bir sürü normal U F O atacağım. Milyon kişi kalmış lan, çok az. Arkadaşlar ben artık çok yoruldum. Bu çocuklar içinizdeki uzaylılara özür dilerim. Uy. Dünyaya son kez. Ay dünya diyorum Pe- Persephone. Evet. İkinci defa yok ediyorum kardeşim. Dünya hani lan? Hani senin kardeşin benden manyaktı? Dünya! Seviye yedide neler açıldı böyle? Yeni gezegen. Oo! Harika.
Yeni bir...
Hadi dünyaya gidelim bakalım ne diyecek.
Ne oldu lan? Yine mi? Hey ağladın mı?
Yok lan, ne yenemeyip ağlayacağım. Hala konuşabiliyorsun değil mi?
Evet. <laughs>
Oğlum bak şunu yapıyorum. Yapasım geldi. Normalde yapmam. Ama bak beni delirtme. <laughs> Ha, senin o kardeşin Persepon var ya, onu yok ettim bak.
Ne?
Ha, onu yok ettim dedim. Arkadaşlar burada bir gezegen açılmış. Ama nerede yani siz biliyor musunuz? Ay, ayı yok edeceğim. Lan dur, ay benim benim en yakın arkadaşım. Yapma bunu. Ne güzel işte. Aha Titan. Gaz devi ve ay. Buz devi Uranüs biliyoruz. Neptün buz devi, Neptün gelevi. Ve Titan. Abi Titan ne lan? Aa, Titan şey. Bu lazer ne? Arkadaş bu onu yok edeceğim burayı. Oha, bunun iki katı lan. Bunun iki katı bunlar. Şu normal. Bunun adı ne? Super Massive Black Hole mu? Super Massive Black Hole mu ne? Anlamadım. Lan yuh! Gezegende hiç kimse yaşamıyormuş da. Oha, gezegenin yarısı yok olmuş.
Bu iyileşebilen bir gezegen olmadığı için. Çok kolay yok oldu.
on dördüncü levelinde şu gelecek ya arkadaşlar. Şu. Şunu çok istiyorum. Abi her yeri yok ediyorum ki. Abi bu ne ya?
Kır paran o zaman burayı, ne yapayım, burayı paylaşma. Al.
Arkadaşlar. Arkadan sesler geliyor. Şimdi hemen. Abi buralara ne oldu böyle ya? Arkadaşlar bunları daha çok arttıracağım. doksan olsun. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hadi çakalım bir yumruk.
Bye bye.